Bazı yerlerde ise kıyafet zorunlu değildir. Papua Yeni Gine'de neredeyse çıplak olarak öğretim gören öğrenciler de var.
Ne? Nasıl? Okula çıplak mı gidiyorlar? Eğitim, öğretim yuvasına çıplak mı gidiyorlar? Kız müdür yardımcısı bir don vereydi. Kız anadan yürüyen sınıfa mı giriyorlar? Ben onu çözemedim. Kız nasıl eğitim öğretim olur orada? Benim dikkatim dağıldı. Hani etrafımda ikiden fazla çıplak vücut varsa, ikiyi de geçtim. Birden fazla çıplak vücut varsa ben bakarım. Yalan değil, ben bakarım. Düşünsene bizim burada çıplak o... Lisani vardı ya ahali seni. Hoş geldin yar yüreğime. Selam. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Ben lise formamı çektim geldim. Buradan ne çağrışımlar alıyorsunuz bu yaz gününde formayla? Ders çalışacağız. Onun için şaka. Dünyanın en saçma okul kurallarına bakacağız arkadaşlar. Bakalım bu kurallar neymiş? Ne gibi cezalar uygulanıyorlarmış? Bunları öğreneceğiz. Eğitim, öğretim alanına el ve ayak basıyoruz. Her şeyimizi basıyoruz. Bu keyifli videoya başlamadan önce videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Her şey tamamsa ladies and gentlemen'ı. Herkes kağıtları kalemleri hazırlasın. Yazılı yapıyorum. Ben niye bugün böyleyim ya? Videoya akıyoruz.
Çocuklar eğitim almak için okula gider.
Evet, ben de gittim.
Ancak aynı zamanda arkadaş edinmek için de giderler.
Evet, bu yüzden de sebeplerim arasındaydı.
Elbette her okul çocuğu sınıf arkadaşları arasında en az birçok yakın arkadaşı olmasını ister.
Evet, ben herkesle sosyal bir öğrenciydim ben.
Ne var ki İngiltere'de çocuklar için bu imkansız gibi görünüyor. Çünkü İngiliz okullarında en iyi arkadaşlar yasaklanmış durumda.
Aa.
Özellikle Kingston, Surrey ve Güneybatı Londra bölgelerinde birçok ilkokul öğrencilerin yakın arkadaşı olmasını yasaklıyor.
Kız ne soğuk insanlarsınız siz.
Çünkü bir gün bu arkadaştan ayrılmak onlara çok fazla acı verebilir. İngiliz öğrenciler bu kurallara uyuyor ve bu da onların birçok arkadaş edinmesine ve büyük gruplar halinde iyi geçinmesine olanak tanıyor.
E, acı çeke çeke hayatı öğreneceksin.
Ne kadar çevre o kadar iyi, değil mi? Öte yandan bu kural derinlikli insan ilişkilerini keşfetmelerine ve öğrenmelerini engelliyor. Dolayısıyla endişeli birçok uzmana göre yasağın zararlı sonuçları olabilir. Belki de bu uzmanların çabaları sayesinde bu olağan dışı politikadan bir gün vazgeçilir ve İngiliz okul çocukları tekrar sınıfta çok yakın bir arkadaş edinebilirler.
Kız bunlar
Bu insan ilişkilerine dair algılarını da olumlu etkileyecektir.
üzücü. Ay çok üzüldüm size. Buradan İngiltere'deki çocuklara sesleniyorum. I'm sorry. Yani bir açıdan aslında iyi. Dikkati çok fazla dağılmaz, dersiyle adapte olur ama bu sosyal kişiliği açısından çok fazla iyi değil bence yani. Abi bu çocuğun sırrı olacak. Kime güvenip anlatacak? Hayatta bir insanın birisine güvenmesi lazım. İlk önce aynadakine, sonra başka birisine. E soğuksunuz be. Bir iki sosyalleşin, bir iki birbirinizin suratına bakıp gülün. E soğuk soğuk geçmez bu hayat. Küçücük çocukları birbirine arkadaş yapmıyorlar. Kız bu çocuklar telefonda birbirlerini kankiteyla diye kaydetmiyorlar mı? Düşünsene öğretmenin şey diye uyardığını. Böyle ikisi böyle anlaşıyormuş falan. Siz!
Siz yakın arkadaş olmayı mı düşünüyorsunuz? Siz düşünmeyin. Yasak olamazsınız. Böyle mi? Allah bugüne kadar hocalarımdan bir dünya uyarı aldım. Ama hiç böyle uyarı almadım.
Tüm hatalarımıza işaret eden parlak bir renk olan kırmızı mürekkepli ödevlerimizi işaretleyen öğretmenlerle büyüdük.
Evet.
Bugünlerde kırmızı mürekkep Avustralya ve Birleşik Krallık'taki birçok okul tarafından yasaklanmıştır.
Aa.
Bazıları rengin öğrencilerin motivasyonunu düşürdüğü veya korku ve baskı getirdiği için kırmızı mürekkebin çocuklara psikolojik olarak zarar verebileceğini iddia ediyor.
He.
Yeşil, pembe, sarı, mor ve mavi daha rahatlatıcı ve çekler veya haçlar artık tehdit edici görünmüyor.
Bak bak insanlara bak, çocukların psikolojisini nasıl düşünüyorlar. Kırmızı rengin, bak buna kadar düşünüyor insanlar çocukların eğitim öğretim hayatlarında. Bizde de çocuk yaşta evlendirme var. Kendim düşünüyorum, yazılı kağıtlarındaki o kırmızı evet çok büyük bir baskı oluşturuyordu. Ama gerçi yani sonuç belli. Hangi renk kullanırsa kullansın yani o sonuç değişecek mi? No it isn't. Anneme o kağıdı gösterdiğimde değişecek mi? Yine no it isn't. Olabilirdi, olmayabilirdi. Ama öğrencilerin psikolojilerini bu denli düşünmeleri hoşuma gitti mi? Çok hoşuma gitti.
Dondurulmuş bezelye. Çin'deki bazı okullarda öğrenciler dondurulmuş bezelye üzerinde diz çökerek cezalarını alıyorlar. Birçok kuruluş buna karşı çıksa da eğitimin toplum için çok önemli olduğunu düşünüyorlar. Asya'da öğretmenler ve ebeveynler tarafından yaygın olarak kullanılan bu ceza sizce de çok insafsız değil mi?
Aa, dondurulmuş bezelyenin üzerinde beklemek ne? Benim ilkokuldaki öğretmenim biraz pataklıyordu, yalan değil. Tek ayak üzerinde durduk. Cetvelle şu parmaklara sopa yedik. Ondan sonra saçın şuraları çekildi. Ama bu bezelyeyi ilk defa görüyorum. Bizde yasaklandı. Hani ama şey hatırlıyorum yani benim jenerasyonumda, benim jenerasyonun öncesinde falan biraz pataklanıyordu öğrenciler de. Bunların ceza yöntemleri bile şey ya, garip. İşte aklıma gelmez dondurulmuş bezelyeyi koyacağım da diz kapı. Ama ne acır o biliyor musun? Yani ilk etapta koyduğunda çok bir şey hissetmezsin. Ama beş on dakika sonra bir vurmaya başlar o. Bezelye taneleri nasıl etine yapışmış gördün? Bu Asyalıların zaten bir şeyi yani garip olmasın. Bir günde aa hayret düzgün normal standart bir yolla halletmişler diyeyim ya. Şu ağzımdan şu cümleler çıksın bir kere ya.
Asya, öğrencilerine karşı katı davranması ve alışılmadık cezalar vermesiyle ünlüdür. Bunlardan biri öğrencilerin ders sırasında geç kalmaları veya konuşmaları için amuda kalkmalarını sağlamaktadır. Liste ayrıca şınav, koşma veya ellerinizi havada tutmayı da içerir.
Amuda mı kaldırma? Hadi koşmayı moşmayı anlarım. Beden eğitiminde cezalarımız öyleydi. Ama amuda kalkmak ne? Arkadaşınla konuşup kalk amuda. Hadi. Hadi. Konuşmadan önce düşünecektin. Ya tokat konusunda şey yapamam, ben çok yedim. En son lisede yedim müdür yardımcısından. Yemin ediyorum bak o sırada yıldızları gördüm böyle tam karşımda. Adamın eli çok ağırdı. Kendi çevremde tam tur döndüm. Başım bedenimden kopacak zannettim. Tombik tombik parmaklarla bir yapıştırdı bana, o avucunun sesi geldi şuradan. Çenen şöyle oldu. Ama Asyalılarda dediğim gibi bu ilginç yöntemler beni hiç şaşırtmadı. Ama amuda kalkmak şaşırmadım, güldüm.
Hatta bir tokat kadar ileri gidebilir. Dünyanın her yerinde okullara giden öğrenciler özel bir üniforma giymek zorundadırlar.
Evet.
Bazı yerlerde ise kıyafet zorunlu değildir. Papua Yeni Gine'de neredeyse çıplak olarak öğretim gören öğrenciler de var.
Ne? Nasıl? Okula çıplak mı gidiyorlar? Eğitim, öğretim yuvasına çıplak mı gidiyorlar? Kız müdür yardımcısı bir don vereydi. Kız anadan yürüyen sınıfa mı giriyorlar? Ben onu çözemedim. Kız nasıl eğitim öğretim olur orada? Benim dikkatim dağıldı. Yani etrafımda ikiden fazla çıplak vücut varsa, ikiyi de geçtim. Birden fazla çıplak vücut varsa ben bakarım. Yalan değil, ben bakarım. Kadın erkek fark etmez, bakarım. Rahatlığım da bu kadarı. Düşünsene bizim burada çıplak o... Düşünemedim. Örneklendiremedim de.
Japon okullarında aslında tüm dünyaya örnek bir kural var.
Evet.
Japonya'da okullarda temizlik görevlisi çalıştırılmaz.
Neymiş bu?
Japon okullarının öğrencileri sınıflarını, koridorlarını ve banyolarını temizlemekten sorumludur.
Aa bak bu iyi. Ama bunlar harbiden çocukları maraba gibi kullanıyorlar.
Okul temizliği için öğrenciler paspaslama, toz alma ve kara tahtaların temizlenmesi işlerinde görev alırlar. Japon okullarında öğrenciler öğle yemeği için bir kafeteryaya gitmez veya evden yemek taşımazlar.
Aşırı mantıklı bu arada.
Her öğrenciye yiyecek sağlamak Japonya'daki okulların görevidir. Bu kural disiplin konusunda kötü durumda olsa dahi tüm öğrenciler için geçerlidir ve onların yemek yemelerini sağlamak amaçlanmaktadır. Öğrencilere yiyecek sağlayan okul yönetimi, öğrencilerin günlük yaşamında yeterli enerjiye sahip olmalarını sağlamaya çalışmaktadır.
Helal olsun bak.
Yemek hizmeti pirinç, balık, çorba gibi değişiklikler gösterir. Yiyecek israfı ise asla tolere edilmez. Bir diğer kural ise öğrencilere faydalı bir kural.
Aa.
Öğrenciler öğle yemeğini bitirmezlerse cezalandırılırlar.
Her türlü cezalandırıyor bu çocuklar ya. Bu yeme içme sistemi falan filan bak hala gırtlaklarına inanılmaz düşkünler. Bak eğitim öğretim sistemine de bunu koymuşlar. Gırtlak bunların en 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 bulamam kırmızı çizgileri ya. Bunu anladım ben. Ama temizliktir, o yemektir vesaire bak bu konuda gerçekten çok iyi. O büyüme evresindeki çocuğa o temizliktir, etrafı düzenli tutmadır, odur budur bunlar öğretildiğinde gerçekten yani hayatının ilerleyen kısmında ona göre o sistemle yaşıyorlar. Ve bu uygulama bana göre çok güzel bir uygulama yani. Bak benim annem mesela her pazar bize temizlik yaptırırdı. Yani müthiş bir disiplinle temizliği yapardık. Şimdi ben inanılmaz toplu bir insanım. Bir yerde böyle bir şeyler dağınık olmaz. Hoşuma gitmez. Bir yandan işte çok sert kuralları var. Bir yandan da işte insan alıp bunları duyduktan sonra ülkeyi bağrına sokası geliyor.
Japon okullarında yüksek hijyen seviyelerine uymalarını sağlamak için de bu kural var. Kız öğrenciler bir kadın öğretmen tarafından kuralı takip edip etmediklerini kontrol amacıyla denetlenmektedir. Beyaz iç çamaşırları giymek Japonya'nın okul kıyafet politikasına göre bir zorunluluktur. Japonya'da boynunuzda bir aksesuar kullanımı takmak yasaktır. Benzer şekilde okullarda beyaz olmayan bir yüz maskesi takılmasına izin verilmez.
Aa.
Öğrenci her zaman beyaz yüz maskesi almalıdır. Japon okullarında küpelere ve kolyelere izin vermez.
E arkada grili var. Yalan.
Tüm bunlar moda aksesuarları olarak kabul edilir.
Ya bizde de bunlar yasak zaten ama takılıyor yani. Vallahi benim bir okula gidişim vardı, serseri mayın gibiydim. Kravat böyleydi. Ondan sonra pantolon giyiyordum zaten. Spor ayakkabı falan. Diğer giyim kuralları hak get. Bazen işte böyle açık, serseri serbest. Bazen de gömleğim dışarıda. Kravat böyle ağzına kadar, öyle serseri serbest stilim vardı. Takı toka bunlara çok merakım olmadığı için o yönden şey olmadı. Ama beni hep spor ayakkabım yüzünden kenara çekiyorlar.
Filipinler'de de neredeyse tüm dünyadaki gibi iyi öğrenciler dersleri asla aksatmazlar. İyi sonuçlar ve iyi diplomalar elde etmek umuduyla daha sonra bir iş sahibi olmak için ellerinden geleni yaparlar.
Ay ben de aksatmam.
Ne var ki iki bin on dokuzdan beri bu iyi öğrencilerin hayallerini gerçekleştirebilmeleri için zorunlu bir koşulu daha yerine getirmeleri gerekiyor.
Helal olsun.
Artık iyi notlar diploma almak için yeterli değil.
Nasıl?
İlköğretim ve lise öğrencileriyle yüksek öğrenim görenlerin her birinin en az on ağaç dikmiş olmaları gerekiyor. Komik de olsa kural kuraldır. Genç Filipinlerin bu ağaçları ormana, kentsel bir alana veya uygun herhangi bir yere dikmeleri gerekiyor. Bu şekilde diploma almaya hak kazanıyorlar. Ama ağaç dikmek her zaman kolay bir şey değil ve bazen profesyonellik bile gerektirebilir. Neyse ki zamanla öğrenciler bu işe alışıyor ve ağaç dikmek bir zevk haline geliyor. Daha da iyisi bu girişim sayesinde çevre koruma ve biyoçeşitlilik konusunda çok daha farkındalıklı ve bilinçli hale geliyorlar.
Vallahi helal olsun. Bu da çok güzel bir uygulama. İnanılmaz güzel bir uygulama. Doğaya da saygıları var insanların. Kokuyu alıyor musunuz? Buram buram medeniyet kokusunu alıyor musunuz?
Danimarka'da okullarda genellikle dünyadaki tüm okullarda öğretilen matematik, dil, tarih, coğrafya ve birçok başka dersi görüyorlar. Elbette her öğrencinin iyi not almak istediği dersler bunlar. Ancak Danimarka'da öğrencilerin dünya genelinde almadığı bir dersi daha var. Ne olduğunu biliyor musunuz? Empati. bin dokuz yüz doksan üç yılından beri Danimarka okullarında zorunlu ders haline getirilmiş. Genç Danimarkalılar çok küçük yaşlardan itibaren haftada bir saat olmak üzere bu dersi düzenli olarak alıyorlar.
Harika. Bak bu uygulama da harika. Yani eğitim, öğretim sistemleri gerçekten kattıkları şeyler öğrencilerin gelişim ve sosyal hayatları için gerçekten çok önemli şeyler. Ve aşırı derecede mantık ve medeniyet kokan şeyler yani. Bizim ülkeye de getirsinler ya. Vallahi kimse kimseyi anlamıyor. Bir hepimiz empati kuralım.
Louisiana'da bulunan bir Amerikan devlet okullarından bahsedeceğiz şimdi.
Bahset aşkım.
Bu okulun tek amacı öğrencilerine en iyi eğitimi sunmaktı. Birkaç yıl önce okul yeni uygulamaya koyduğu bir kural nedeniyle kendini tartışmaların odağında buldu. Söz konusu kural bir öğretmenin bir öğrencinin hamile olduğundan şüphelenmesi durumunda öğrenciye hamilelik testi yaptırmasını gerektiriyordu.
Aa!
Öğrenci testi yaptırmayı reddederse veya test pozitif çıkarsa okul öğrenciyi derslere evden devam etmeye zorluyordu.
Kız hocasına ne?
Bu Amerikan okulu yeni kuralını uygulamaya hazırdı. Ancak birçok Amerikan Hak Savunma Derneği tarafından saldırıya uğradı ve bu uygulama yasa dışı kabul edildiğinden hukuki süreçlerle tehdit edildi. Tıbbi okul bu saldırılara karşı öğrencilerinin davranışlarının kişisel gelişim hedefleriyle tutarlı olması prensibini vurgulayarak kendini savundu.
Kız neresi?
Bu kuralın hala yürürlükte olup olmadığını bilmiyoruz ama çok tartışmaya sebep olduğu kesin.
Bana gelecek, hocam benden şüphelenecek, hamile olduğumu test isteyecek. Ona ne? Beden benim, karar benim. Kız bunlar yani bu kadar medeni olup da bu kadar saçma şeyleri bazen nasıl düşünebiliyorlar? Millete ne benim bebeğimden? Anama babama ben söyleyeceğim. Sen mi söyleyeceksin? Aa.
Şimdi Amerika'nın Tennessee eyaletine gidiyoruz.
Gidelim.
Nashville'deki bir Katolik okulunda öğrencilerin birçok kitaba rahat ulaşması ve okuma tutkularını gidermesi için bir kütüphane var. Ancak Harry Potter kitaplarından birini almak isteyen bir öğrenci kütüphaneden eli boş çıkıyor. Neden mi? Çünkü yetkililer kitaplarda yer alan büyülere özenilebileceği için Harry Potter kitaplarını bu Katolik okulundan yasaklamışlar.
Aa.
Bu yüzden öğrencilerin kütüphane raflarındaki diğer kitaplardan birini seçmekten başka seçenekleri yok. Favori büyücülerin kitaplarını başka yerlerden alıp gizlice okuyabilirler veya evde okuyabilirler. Ancak okullarının sorumluluğunu üstlenen papazlar kadar muhafazakar ebeveynlere sahip olmaları durumunda ceza alabilirler. Bu kural da uzun süre hafızalardan silinmeyecek.
Baktığımda evet çok mantıksız gözüküyor. Ama gerçekten şimdi bu Harry Potter'ın işte bir dünya filmin çok fazla taraftarı var. Bir yerde mantıklı da duruyor yani. Bunu okuyan kişi özenip o büyülere falan bir şeyleri, saçma sapan şeylere de kalkışabilir. Hani bir yerde çok saçma duruyor ama bir yerde maalesef çok da mantıklı yani.
Ordrup Gymnasium, Danimarka'da iki bin yedi yılında Kopenhag bölgesinde kapılarını açan bir devlet okuludur. İletişim, medya ve kültür konularında uzmanlaşmış olan okul, her yıl yeni öğrencileri en iyi öğrenme ve eğitim araçları ile donatmayı hedefler. Ne var ki her yıl yeni gelen öğrencileri çok büyük bir sürpriz beklemektedir. Fotoğraflara bakın ve kendiniz görün. Gymnasium sınıfların olmadığı atipik bir mimariyle tasarlanmıştır. Okul öğrencilerine büyük ve açık alanlar sunar.
Nasıl yani?
Ayrıca öğrencilerin takımlar halinde veya bireysel olarak çalışmayı öğrendiği geleneksel modelden farklı bir eğitim sunar. Benzersiz tasarımı ve sunduğu eğitim türü nedeniyle bu Danimarka Lisesi'nin ünü ülke sınırlarının ötesine yayılmıştır.
Aa.
Elbette tasarım ve öğretim yöntemleri klasik eğitimi savunanlar tarafından eleştirilebilir. Ancak okulun görüntüsü birçok lise öğrencisinin hayallerini süslemektedir.
Derslik merslik yok yani. Benim bugüne kadar aldığım işte en büyük şey ceza. Şöyle cetvelle vuruluyordu parmakları. Çok acıyordu ya. Parmaklarım, tırnaklarım o kadar çok acıyordu ki. Tırnaklarım acımasın diye tırnaklarımı yemeye başladım zaten. Lan matematik sınavından üç aldım diye o cetvelle vurulur mu? üç almışım ortası yani, ne iyi ne kötü. Ne dadanıyorsun bana? Vurdu ama işte bir de buramı falan çekiyordu. Saçım kısa diye buram çok acıyordu. Çok acıyordu kendi yaşadığım, bak şimdi şeyler geldi aklıma. Neyse bunlar yine haline şükretsin yani. Yok bazı sistemler, bazı gelen kurallar falan gerçekten öğrencilerin geleceği, sosyalliği vesaire vesaire her açıdan çok iyi yani. Keşke bizim eğitim öğretim sistemimizde de böyle şeyler olsa. Artık ne kadar öğreniyorsa. Evet arkadaşlar, umuyorum keyif almışsınızdır. Çünkü ben gidiyorum. Liseli girl kombinimi alarak burayı terk edeceğim. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.